Günaydın arkadaşlar. Şu an saat sekiz. Innsbruck'ta bir şelaleye geldik ve yanımda yanımda kim var tahmin edin? Ma Arkadaşlar Martin'in Norveç videosundan tanıyorsunuz. Yazılışı şöyle Dalfazer. Okunuşu Dalfaza diye okunuyor herhalde. Dalfaza Şelalesi. Wasserfall şelale demek. Dalfaza Şelalesi Achensee'de. Achensee'de bir tane büyükçe bir göl. Bu şelale Achensee gölüne akıyor. Martin'in tatili vardı. O yüzden beni çağırdı, dedi ki iki gün ben Tirol'e gideceğim. Sen de benimle gelmek ister misin? İki gün burada otelde kalacağız. Bugün çarşamba günü. Ee, Cuma günü dönüş. Daha şu an otele check-in'imizi yapmadık. Kahvaltı yaptık. Şelaleye doğru yürüyoruz. Ondan sonra Martin'in annesi, babası ve yeğenleri. Onlar da bu tarafa tatile gelmiş. Onlar da bir göreceğiz. Şimdi size buranın manzarasını biraz göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Bugün şu an saat dokuz, sabah kalktık ve kahvaltıdan sonra hemen Tirol'de Swarovski Kristal Dünyası'na geldik. Swarovski bildiğiniz gibi bir mücevher şirketi, bir elmas şirketi. Aranızda bilmeyenler için söylüyorum. Şu an Avusturya'nın Tirol bölgesinde Wattens'te. Bu söyleyeceklerim en çok mimarları, tasarımcıları, sanatçıları ilgilendirecek bir şey. Çünkü bu bulunduğumuz kristal dünyası dünyaca ünlü mimarlar tarafından, tasarımcılar tarafından, sanatçılar tarafından yapılmış. Wattens'te kurulan bu kristal dünyası Swarovski'nin yüzüncü yılını kutlama amacıyla yapılmış bir yer, bir müze, bir müze.
Burası eksi beş derece. Ve şu an